Bakalım kimmişsin sen? Mustafa Gölcüklü. Kolay gelsin.
Buyurun, kiminle görüşecektiniz?
Mustafa Gölcüklü. Mustafa Gölcüklü'ye görüşmeye geldim.
Randevunuz var mı?
Siz Kerim Sözbir geldi deyin yeter.
Bir dakika bekleteceğim efendim. Kusura bakmayın, biraz beklettim. Mustafa Bey sizi bekliyor. Buyurun burada. Kerim Sözbir efendim.
Tamamdır, sen çık. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Başın sağ olsun. İşten güçten cenazeye gelemedik, kusura bakma.
Sağ ol ama ben direkt konuya gireceğim. Babamla nasıl bir hukukunuz var onu anlamaya geldim. Neden size ödeme yapıyordu? Üstelik şirketinizden hiçbir hizmet alamadığımız halde.
Geç, otur. Direkt adamları severim. Sen de öylesin belli. Mertsin baban gibi. Ama babanla olan meselelerimi sana anlatamam.
O niye?
Ticari sırdır. Herkese söylenmez.
Ben herkes değilim. Şirketin başındaki kişiyim. Yani sırrının ortağı artık benim.
Akıllı birisin belli. Sevdim seni. Ama benim hukukum babanlaydı. Babam bitti, hukuk bitti.
Benim için biten hiçbir şey yok. Peki Ecrin? Veysel'in kızı. Ondan ne istediniz? Niye kaçırdınız onu?
Kardeş sen ne kadar çok soru soruyorsun ya. Ölen öldü, kalan kaldı. Kurcalama.
Ama ben kurcalamak istiyorum. Burnuma kötü kokular geliyor çünkü.
Kardeş, sen ne meraklı çıktın ya. Babası içeride sürekli konuşuyor. Hiç hoşlanmadığım şeyler bunlar benim, biliyor musun? Bizim adımız destursuz her yerde söylenmez. Biz de bir uyaralım dedik.
Veysel'le bağlantım var yani. Hadi dökül. Neler karıştırıyorsunuz?
Kardeş, biz seninle anlaşamayacağız galiba. Bana hesap sorulmaz. Ben hesap keserim. Gençsin. Hadi ufaktan uza.
Doğru diyorsun. Biz anlaşamayacağız. Bak bu konuda hemfikiriz. Ama şunu unutma Gölcüklü. Senin gibi kadınlara gücü yeten adamlardan korkmam ben. Ben bu işi çözdüğüm zaman o zaman görürüz hesabı kim kesiyor. Demek Veysel Mustafa Gölcüklü'yü tanıyor öyle mi? Ama bana Ecrin tanımadığını söyledi. O zaman Ecrin bana yalan söyledi.